Miyiz Aleyna Hanım? Çek çek. Rahatsız ediyoruz. Nasılsınız?
Ay, ışık burada.
Neler yapıyorsunuz?
Çok ışık burada.
Biraz volkan uzaklaştırır mısınız? Nasılsınız Aleyna Hanım?
İyiyiz.
Nasıl?
Teşekkür ederiz.
Bir sürpriz var diyordunuz.
Özledik sizi görmeyi. Efendim?
Bir sürpriz var diyordunuz.
Şimdi onu söylemeyeceğim ama bu ışık mı yandı? Şimdi onu söylemeyeceğim ama çok yakında söyleyeceğim.
Evet.
Bir tane daha arkadaş.
Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Yeni projeleriniz var mı?
Teşekkür ederim. Var. Çok güzel projem var. Yakında böyle hepinizle konuşup böyle bağlandıra bağlandıra anlatmak da istiyorum bu arada. Ama anlatamadım. Bir ışık yandı. Ha, yes, kırmızı tamam.
Ya yeşil yanınca gidersiniz.
Ama anlatamadım. Anlatmak istiyorum. Dediğim gibi çok az kaldı açıklamama. Zaten beni tanıyorsunuz. Nasıl sürprizlerim olur biliyorsunuz da.
Evet.
Tahmin edebilirsiniz yani az çok.
Az çok şarkı. <laughs>
Aynen. Yani güzel bir şey geliyor. Tahminleriniz üzerinde bir şey olacaktır diye düşünüyorum. Ama şimdi konuşmayayım çünkü işin büyüsü bozulmasın.
Biraz indir mikrofonu.
Tamam.
Birkaç gün sonra konuşacağım.
Bayramda neler yaptınız?
Kurbanımı falan kestim.
Tatil bu sene.
Kurbanımı falan kestim. Harçlık topladım falan.
Çok güzel.
Işık o kadar geliyor ki bana.
Tamam, çok teşekkür ederiz o zaman. Sizi daha fazla rahatsız etmeyelim durduğunuz için de çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. Estağfurullah. Hoşça kalın.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.